Propolis arının ağaç reçinelerini alarak kovanına getirip özel enzimleriyle elde edilen özel bir koruyucu maddedir. Propolisi arı kovanını bakterilerden ve virüslerden temizlemek için kullanır. Ağaçtan reçineyi aldıktan sonra üçüncü bacağında bunu taşır. Orada özel bir cep vardır. Ve bunu kovana getirdikten sonra diğer işçi arılar, içerideki işçi arılar bunu özel bir enzimle propolise dönüştürürler ve kovanın kırıklarını, yırtıklarını ve kapanması gereken yerleri sıvarlar bununla. Propolisin keşfi aslında çok eskiye dayanıyor fakat Türkiye'deki geçmişi 10 yıl civarında farkındalık oluşmaya başladı. Son bir yıldır propolisi insanlar yakından tanımaya başladı. Daha önceden propolisi özellikle Türkiye çok iyi tanımıyordu. Şu anda da çok iyi tanıdıkları söylenemez.